Ne yapıyoruz abi?
Biraz adam düşürmeyi oynayalım.
Oğlum hepiniz değil mi? Benim ping niye bu kadar yüksek lan?
Ben.
Ha tamam.
Benim de yüksek.
Süper, devam. Devam.
Adam iki tane falan var ha.
Bir kişi kaldı.
Short bizim adammış.
Lower'da galiba. Yok orada da değil.
Basıda AFK mı? Baksanıza lan, ben geçtim ama.
Değil. Bence long'dan gelir ha.
Nereye girdi? Kurun bombayı istiyor.
Long'dan ben rushladım ama kimse yok. B'ye kur.
Allah'ım ya Rabbi.
B'de mi?
B'de pusmuş adam yılan gibi bir saat durmuş orada ya.
Abi A kuruyorum, gel gel A
Nerede lan?
Sağında, sağında Serkan.
kuruyorum.
Kapıdaydı.
Karda mı?
Kapıda, kapıda.
Bomba kuruldu.
Kapıda mı deyince. <coughs> Oğlum adam ne sabırlıymış lan.
Gladio kazandı.
İzmirli ya.
Gel B'ye düşün, B'ye girelim.
Tamam, hızlı girin siz, ben geliyorum desteğe.
B'deki açılmıştı az önce, şimdi açılmaz.
Lower'a girsin birisi hemen arkamdan.
Tamam.
Ah. Kan çıkardı ben. Mid'de bir var. Her duvar at orada, 40 canı var.
Huu.
Süper. Kur bombayı b'ye. Kur kur, midde bizim adam var.
Geldi.
Bizim adamı kur.
Burada bir yerde bir ses var ama ha tamam.
Lan bizim adam middeki, kursana.
Bomba kuruldu.
Helal.
Gladio kazandı.
Bir saattir Zula oynuyorsunuz. Biraz ara vermeye ne dersiniz?
Sekter orospu.
Long düşürüyorum.
Bir saat oldu mu?
Long long long.
Bana 2,5 saat mi 3 saat mi birazdan beyler bilemem.
Saat oldu ya.
Gösterme ya ben.
Bomba. Helal abi. Ne oldu anne? Dur ararım.
Long bende.
Açmıyor. Dur söylerim bir de ararım.
AWP'ye bak be.
Ya ararım anne. 9 canı var şortta.
Long geliyor.
Ne yapayım?
Gelemiyor.
Yok 9 canı kaldı yine.
Gladio kazandı.
Skoruma bak 1, 2, 3.
<laughs> 3 2 1
Hepimiz aynı levellerdeyiz neredeyse.
8 10 10 8. Eşit eşit.
Geldi ağzımla rastlıyor.
Ananı satayım. Geldi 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 geldi.
Ya tek yemedi galiba. Yok.
Kaç tane var?
Short açılıyor sanırım.
20 canı kaldı hayat arkanda.
Tek kaldın ha.
<coughs> Geliyor. 20 canı var bence tabancayla vuralım.
Bomba attım öldü.
<laughs>
Arkandan geliyor. Arkanda da var.
<laughs>
O silah çok seksi. Gel gel.
Zula kazandı.
Oldu canım, bir de sana silah seçme hakkı versin.
Abi şu long'da çok sıkıntı bomba işi ya.
Bomba direkt geliyor ya.
B 1 geçti.
A boş girdim ben A'ya gel.
B tünel geliyorlar ha.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Mal var.
O da orada olabilir. Yok short'ta sanırım.
Gladio kazandı.
Emo bunların dilinden anlıyorsun ha.
Ha? Abi bu FPS niye atmış?
3B var, 3B gir aya.
Bir kişi kaldı.
Bıçak al bıçak.
Asist kralı. Gladio kazandı.
Ya oyundan sıkıldım biraz. Ayıp oldu. 35 tane asist yap.
Acaba artı 5'lerimiz olsa ne yapacaklar ya?
Oğlum mesela bir tane artı 5 AWP kaç para yapılıyor?
Ben hiç yenilmedim lan.
Yenilmedi.
Yok. Nazar değdi.
Tam kafadan.
Kadir sen ateş ediyorsun ya, ses sağdan giriyor amına koyayım ha.
Silah sorunlu. Kur kur kur.
Amına koyayım bu silah nasıl lan? Adam İmran abinin.
B'de lan.
B'de de amına koyayım kim attı oğlum o zaman?
İkisi de B'de o zaman.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Ne?
A'ya birisi bomba attı.
Gladio kazandı.
Asistimle skorum aynı ya.
6 6 4.
Akmasam da damlarım işte.
Irmağını.
Lan zoom'u kapattım adam geldi. Şansını yiyeyim ben senin ya.
Ben bayağı berbat oynuyorum ya, benim pingim çıktı, bu ne?
Solunda lan. Arkanda. Arkanda.
Hu hu. TK geliyor.
Kanka kaçma, uzatma, bas takır tukur vur.
B'de AWP var.
O zaman A'ya git.
Bizim bezden de oluyor biri. Tünelde biri long'da, biri de büyük ihtimal A'nın içindedir. B'de lan. Ben bir yanlış duydum, sağda mı? Sağa bak. Kur kur kur. Ha geldi, mid geldi.
Kurma geliyorum.
Tünel var bir tane.
Öl lan öl.
Tünel. Ha şey aşağıda aşağıda.
O da bitti. O da bitti. O da bitti.
Geliyor. Kapı.
Çık vur ya. Kaybedersek, el verirsek de canı sağ olsun. Çok önemli.
Tam sol.
Gladio kazandı.
16'ya 1.
Adam akıyor.
Baba götü aldın ha. <laughs> Adam 16'ya 1 gidiyor, adam gidiyor.
Uhu.
Helal. Ver lan silah.
Bıçak bıçak. B'deki AWP'yi bıçak açacağım bekle.
Öldüm lan. Adam B'de bir tanesi abi.
Ölürsün iş.
Serkan abi.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Önünde bak, tam önünde.
Gördüm. Bir tane yedi. Canı az.
Tek başınasın.
Ya 40 canı kaldı ya.
Kapıda o.
Neyse olsun bıçağımızı attık.
Laga bak. Yemin ediyorum ikinci mermiyi de vurdum, sonradan düşecekti adam.
Vallahi.
Hani 40 canı vardı lan?
41 canı vardı tam.
Oğlum Deagle 20 mi vuruyor? Amına koyayım böyle Deagle'ın ya.
Ayağına vurdun amına koyayım zaten.
Çok kötü verdi kendine.
Olsun, ben bıçağı attım kanki. Zula'da sifte attım, sıkıntı yok.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
O değil de. Bak bunları tek atmıyor ha bıçak. Adama sağ klik girdim, yok yemedi.
Oğlum video çektim de seste sorun var.
Keskin nişancı.
Oo!
Hayat abla gitme oradan. Oradan gitme. Oradan gitme. Ölürsün. Gel midden gidelim. AWP var B'de.
Abi ikisinin de canı yok adamların ya.
Kelle avcısı.
Bir tane daha canı yok.
Nerede o?
Hadi ya, nereye pusmuş?
Nerede?
Korkak. Uzunda.
Bir tanesi B tünel.
Pitin orada. Canı yok. Alırsın.
Alırım lan tabii.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Bugün sıkacağım mı adama?
Nerede?
3 kişi. Gladio kazandı.
En güzel sembol bizim duruyor bence taba basınca ya.
Taba basınca biraz küçük yapmıyor ya. Ortadaki işareti var ya.
Çözünürlük bende yüksek. Serkan sana bulaşan yanıyor.
Bunun hızlı gitme hilesi yok mu ya?
Ya S yemedi 64. Bak Deagle kaç vurmuş? 34, 36 vurmuş.
Bir kişi kaldı. 2 kişi. Gladio kazandı.
Destination.
Bunlar B'ye gidiyor ha.
Geldiler beye. Ulan yapıştıramadı. Tam bir B site.
Bir tane sana geliyor Serkan abi, onu al. <coughs> Canı çok az.
İki tane indirdim oğlum burada.
Tamam işte bir tane de önüne gelecek.
Bomba kuruldu.
Burada.
Bitti mi lan o?
A'ya kurdular ha. Bakın burada.
Kurun ha. Ha.
Ya valla bende lag var bu oyun ya. Anlamadım.
Kör.
22 pink abi.
Ya donuyor ama. Ne çorbası? Yapıyorsan yap.
Bomba imha edildi.
Arkadaşlar videoyu izleyen
Gladio kazandı.
Dur çağır. Mid'e bakıyorum.
Açıl midden lan, bir bok yapamıyorlar.
Bebe.
Lan ne bomba attılar şeye ya.
Ya yeter ama ya.
Pusmuşlar.
Mid'de biri short geçebilir. Heh.
Mitte miydi bu?
Evet.
İkini öldürdüm lan.
O zaman long.
Long'tan da ben geldim.
O short'tan geçti o ya.
O da onu diyorum işte.
Long'da adam. Bak şeyde Serkan önünde.
DT olabilir.
Gladio kazandı.
Bitti.
Hayat vallahi görmediydim ben abi.
Maçı kazandın.